Hayırlı günler, hayırlı akşamlar. Fatma'nın Hayatı YouTube kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Arkadaşlar dün akşam video çekmedim. İşten biraz geç geldiğim için çekmedim. Bunun için kusura bakmayın. Video bekleyenleri biliyorum. Bu akşam video atmadınız Fatma Hanım diye yazıyor. Allah razı olsun. Öyle olunca da arkadaşlar geç gelince dedim ki aman biraz işlerime bakayım. Kızım şey demişti. Anne aşure yapar mısın? Söyleme sahip aşure dedim yapayım. Zamanımı çok aldı arkadaşlar. Ve olmadı yani. Video çekemedim. Şimdi arkadaşlar bugünkü konumuz sukulentler yine. Ekstra bir konumuz yok. Biraz bitkilerimizi inceleyelim. Biraz sohbet edelim. Ve ben gideyim. Şimdi şu bitkimi ben camın önüne almıştım. Bakın bu şu trompetta bitkisi. Fakat boy uzatması oldu. Çok tınlamıyorum bu boy uzatmasını çünkü arkadaşlar biraz birbirinden ayrılmış oldu. Böyle bir arada mesela nasıl diyeyim sana, şu şekilde büyümüş olması da benim için sıkıntı oluyor. O yüzden bu şekilde ayrıldı. Artık daha böyle iyi olduğunu düşünüyorum. Bir de bakın ayeniumlar kapanma formları bu arkadaşlar. Yazın ayeniumlar uyuyorlar. Açıkçası ben ayeniumları o kadar bilmiyordum. Bu kadar yani yazın uyuduklarını, büyümediklerini falan bilmiyordum. Sonra işte tabii ki benim de izlediğim, dinlediğim sayfalar oldukça bir baktım ki ayeniumlar öyleymiş. Şimdi arkadaşlar şurada bir tane bitkim çürümüş. Bakın kök çürüklüğü olmuş. Yaprakları döküldü. Paldır küldür. Olabiliyor arkadaşlar. Bizde de olabiliyor. Bakın melenko burada varmış benim. Bakın şurada da bir melenkom var. Bitkiler ha bitti diyorum. Artık bundan yok diyorum. Bakın kalpli. Tam bitti dediğim anda arkadaşlar ben hep diyorum Rabbime şükürler olsun. Rabbim ben bitti demeden bitmez diyor. Ve oluyor arkadaşlar.
Şimdi bakın şundan ben sonunu göndermiştim. Bir tane demek ki şuraya koymuşum. Tutmuş. Şimdi arkadaşlar yazın köklendirme yapmak istiyorsanız hafif yaprağını nemlendirmek zorundasınız. Bu sürekli suladığım bir saksıda kaktüs bile tutmuş. Bakın arkadaşlar şu bitkiler burayı neredeyse örtecekler. Bunların burayı örtmesine izin vermemek lazım. İlk kargoda şurayı göndermek lazım. Bakın ilk sen bilirsin kargosunda şu kısmı göndermek lazım. Çünkü bakın şurada büyümesi gereken bitkiler var. Arkadaşlar buradayım. Videoyu çekiyorum. Ezan okunuyor diye konuşmuyorum. Gurbette izleyenler var. Türkiye'deki ezana hasret olanlar var. Onlar için arkadaşlar. Şimdi şunu anlatacağım size. Ezan bitince. Arkadaşlar ezan duasını içinizden siz okursunuz. Ben de kapatınca okurum inşallah. Şimdi şöyle size şunu göstereceğim arkadaşlar. Bakın bu sedum bronze. Bu sedum bronzeyi biliyorsunuz. Bende olan kırmızı bir tür var. O kırmızı türle hep karıştırdık durduk, işte yerinden dolayı renk aldığından bahsettik bilmem ne bilmem ne. Fakat o başka bir tür. Hatta şöyle söyleyeyim, bunun 3 türünün olduğunu düşünüyorum ben. Bir tanesi Safiye Hanım'ın bana gönderdiği, bunların büyüğü ve kırmızısı hafif hafif böyle lekelisi. Bir tanesi bu, bir tanesi de küçük boy kırmızı olan. Onu da ben arkadaşlar kapanan bir sera vardı, o seradan almıştım.
O sera kapandı. Kapandığı için de oradan o değişik bitkilerden sonrasında alamıyorum. Bu bir. İki arkadaşlar. Bakın şu kaktüsün bütün bebeklerini göndermiştim. Kopartmıştım. Bakın nasıl bereketli bitki. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane. 8 tane tepe vermiş. Nasıl bereketli arkadaşlar. Şöyle. Bakın Bangkoklularım bitti arkadaşlar. Bangkoklu o kadar az var ki. Sadece şu var. Başka da Bangkoklum kalmamış. Ondan sonra büyük bitki olarak arkadaşlar şöyle şunlar kaldı. Şurası var. Bakın bir de size şu saksıyı anlatacağım. Bu saksı arkadaşlar, bu saksıdaki bütün bitkiler şaşırtma yöntemiyle işte ektim. Birçoğunun kökünü kestim. Boy uzatmaları vardı, bilmem neleri vardı arkadaşlar. Şu koca bitkileri arkadaşlar bakın kestim tutmuş. Kestim koydum buraya. Şu prenses çamlarını yine öyle. Dedim ki artık dedim yani boy uzatmaları olmuş. Onları dedim ekeyim. Tutar inşallah. Yani tutmaz diye böyle en ufak bir şey aklıma getirmiyorum. Tutar dedim. Ve tutmuş arkadaşlar. Hepsi tutmuş. Hatta şunlar, şu mesela şu. Onlar da şeydi arkadaşlar. Onlar da böyle köksüzdü. Ve onlar da tuttular. Bir de ben size diğer balkonumda çok var. Bakın şunların sedum bronze olduğunu fakat başka bir tür olduğunu söylemiştim. Bakın şu çok minik bu. Diğer balkonda olduğu için burada çok böyle bir şey değil. Fikir sahibi değilim. Bakın şunları trompetta mı veya başka bir bitkime boy uzatması olmuş arkadaşlar. Onları oraya ekmiştim. Onlara bakacağız. Şu ne? Böyle arkadaşlar. Bitkiler büyümüş mü? Evet büyümüşler. Ama sen bilirsin kargosu çıkaracak kadar değil. Sen bilirsin kargosu çıkarmak için arkadaşlar. Bir tane mesela buradan çıkabilecek olan kaç tane bitki var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 14, 15, 16, 17, 18, 18 aslında çıkabilirmiş. Yani sen bilirsin kargosu 18, 20'yi bulduysa arkadaşlar çıkar. Biraz böyle büyüsün, hale yola gelsin istiyorum. Bitkiler küçük olsun istemiyorum. Bitkiler küçük olduğu zaman arkadaşlar karşı taraf da endişeleniyor. Acaba tutmayacak mı, olmayacak mı? Yani ısrarla ben şunu söylüyorum. Yani bunlar gerçekten hiçbir sudan başka bir şey verilmeden sadece kompost toprakta büyüyen bitkiler. Kompost toprağın mucizesi bunlar. O yüzden hani bir sorun olmaz diyorum ama ha bu arada kaç dedim arkadaşlar? Mahallede ışıklar gitti. Mahallede ışıklar gitti. Benim balkonumda da ışıklar gitti. Kaktüsleri de sayarsak arkadaşlar, kaktüs 1, kaktüs, şunları da yollarım. Sen bilirsin kargosunda. Nereden baksan şöyle burada 20 tane tür var. Öbür balkona da geçilir. 30'u bulur. Ama biraz büyüsün. Öyle göndereyim istiyorum. Alan kişiler de endişelenmesin. Olur mu olmaz mı acaba? İşte biz aldık ama bunlar olmayacak mı diye bir endişeleri olmasın istiyorum. Yani şöyle arkadaşlar. Rabbime şükürler olsun. Buradan alacağım. Paraya her zaman ihtiyaç vardır. Paraya ihtiyacım yok diye bir şey yok. Ama buradan alacağım para beni çok çok böyle ferahlatır. Fakat buradan almayacağım para da binlerce şükürler olsun. İşim gücüm olduğu için hani illa da olsun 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 demediğim bir şey. Hani olsa da olur, olmasa da olur. O yüzden bekleyelim, biraz büyüsün. Ondan sonra kargo gönderelim diyorum herkese. Şu anda mesela birkaç tane kargo çıkar. İsteyenler var. Birkaç tane kargo çıkar. Fakat her seferinde böyle yapacağım inşallah. Durduracağım. 15-20 gün durduracağım kargoyu. En büyüklerini göndereceğim. Tekrar bitince küçükler büyüsün diye bekleyeceğim arkadaşlar. Bundan sonra kararım öyle. Kargoları o şekilde yapmayı düşünüyorum. Bunlar küçük mü? Hiç de küçük değiller. 5,5'luk saksıda arkadaşlar. Biz seralardan aldığımız 5,5'luk saksıdakiler yani şu kadar oluyor. Şu kadar oluyor. Ama Tabii mesela bu dokuzluk saksıyı dolduracak şekilde. İşte hep büyük gönderdiğimiz için yine o şekilde bekleniyor. Arkadaşlar bugünlük videom bu kadar olsun. Işıklar gitti, gideyim içeriye bir ışık falan yakayım. Akşam ezanı okundu. Namazımızı kılalım. Bugünlük bu kadar olsun. Böyle olsun. Bu yeşilliğin arasından size hoşça kal diyorum. Hoşça kalın.